Bildiğiniz üzere yıllar önce size bir hikaye anlatmıştım.
Annem mi anlatıyordu? Rahmetli babaannem mi ne anlatıyordu?
Köyde kara kuzu varmış.
Kara kuzu varmış. Babaannem anlatıyordu kara kuzuyu. Annem anlatıyordu herhalde.
Kara kuzu geziyormuş.
Kara koyun var, gözleri yeşil.
Gözleri yemyeşil miymiş neymiş?
Millet koyuna bakıyor. Koyun diyor ki Kara kara taşşaklarım.
kara kara taşşaklarım. Kara kara taşşaklarım. Avuçlarını Pat demiş, patlamış.
doldurur. <laughs> Çok saçma bir hikaye.
Abi bu müzikle de köye gidilir.
Gel,
Yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez. Kaza yaptık, ne oluyor? Sen de kimsin? Kara kara taşşaklarım. Avuçlarını doldurur. Pa! Yardım edin! Yardım edin! Neden bakıyorsunuz? Şimdi bak, bacakları ters dönecek. Bak, bacakları ters dönecek, kafalar dönecek. Haydi bakalım. Hey, hey!
Macunu yedi, dans etti.
Buzdolabında biraz yemek var. Valla ben hiç böyle bir köylü teyze görmedim. Köylü teyze evine gittiğin an beş dakikada sana bir gözleme açar, o gözlemeyi yapar. Köylü teyzeler böyledir. Böyle bir şey yok. Ben de köy doktoruna haber verip hemen dönerim. FETÖ'cü müsünüz lan siz? Buzdolabındaki yemeği ısıt. Ya abi gerek yok. Zehirlidir. Sidik bağlama büyüsü vardır. Kuzu billur kebabı ha? Oğlum billur şey değil mi lan?
Aşak.
<laughs> Kara billur mu lan yoksa bu? <laughs> Evimi araştır. Niye saklanıyoruz? Hayırdır ya? Beni buraya getiren nine iki bin on altı yılında ölmüş mü? Aa! Ne kodumun kara kuzusu seni. Gördü lan beni. Amına koyayım. Abo, ezanla kayboldu.
Zalimleri sana havale ediyorum. Medet ya Rabbi, medet.
Sabah ezanı bu, sabah ezanı. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Çalıp çırpmak değil.
Köyden bir an önce kaçarım. Bu arada eğer bir cinle karşılaşırsan gözlerini kapat ve içinden üçe kadar say. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Amına kodumunu. <laughs> Bir. Kapatamadım gözümü. Kaç! Kara Kuzu. Şahane bir oyun olmuş. Eline emeğine sağlık. Kara Kuzu'yu arkadaşlar. Beğendiniz mi? Yorumlarınız nedir?
Kara kara taşaklarım, kara kara taşaklarım, Avuçlarım doldurur.
Kara kara taşaklarım.
Pat!